Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle paylaşacağım model bebek yelek modeli. Üzerindeki deseni kabarık duruyor. Modelin adını bilmiyorum ama çok hoşuma gitti model. Sizinle paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Modelimize geçelim. Ben önceden hazırladım modelin tabanını. Zincir çekerek başladım. Her zincirin üzerine bir trabzan yaparak iki sıra ördüm arkadaşlar. Şimdi iki zincir çekiyorum. Tekrar trabzan yapacağım. Yapmadan önce şurayı size anlatayım. Modelin orta kısmına düşen yer, şu iki modelin ortasına düşen trabzan sayısı on beş tane. Kenar kısmına düşen trabzan sayısı on tane. on tane trabzanımızı yapalım kenar kısmına düşen tarafı. altı, yedi, sekiz, dokuz, on trabzanımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi burada modelimizi kuracağız. on beş tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zincir çektikten sonra şu son yaptığımız trabzanın üzerindeki iki tane teli tel olarak arkadaşlar içinden ipimi geçirip bir defada geçirdim. Şimdi tekrar trabzana devam edelim. on beş tane trabzan yapacağım burada. iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş trabzanımızı tekrar yaptık.
Tekrar on beş tane zincir çekeceğim. üç, dört, beş, altı, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zincirimi çektim. Tekrar son yaptığım trabzan üzerinden dış taraftan iki tane telimi alıp hepsini bir defada çektim. Tekrar trabzan yapmaya devam edelim. iki, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu sıramız böyle bitti arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi geri dönüyorum. İki tane zincir çektim. Tekrar trabzan yapacağım on tane. iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on tane trabzanımı yaptım. Yaptığım zincire geldim şimdi. Tekrar tığımın başına alıp zincirin içine boşluktan arkadaşlar. Burayı dolduracağım şimdi. Boşluğun içinden tığımı geçirip trabzan yaparak dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burayı isteğe bağlı doldurabiliriz. Düzgün duracak şekilde. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane doldurdum arkadaşlar.
yirmi. İki tane daha doldurayım daha düz durması için. yirmi iki tane dolgu olacak. yirmi iki dolgumu yaptıktan sonra tığı çıkardım içinden. İlk yaptığım trabzan üzerinden tığımı geçirdim. Bıraktığım ilmeği alıp ilmeğin arasından aldım onu da. Tekrar göstereyim. İlk yaptığım trabzan üzerinde tığımı geçirip bıraktığım ilmeği alıp içinden geçirdim. Tekrar tığın başına alıp trabzan yapmaya devam edeceğim. Tekrar trabzanımızı yapalım. İpim kalın olduğu için daha dolgun, kabarık durdu bu. Şimdi diğer modele varana kadar tekrar trabzan yaptım. Diğer zincire de vardım. Tekrar şimdi bunun için dolduracağım arkadaşlar. Diğerini yirmi iki tane dolgu yapmıştım içine. Bunu da aynı şekilde yirmi iki defa trabzan yapacağım. Zincirin içine. Boşluğa bataraktan. dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki defa doldurdum arkadaşlar bunun da içine. Tekrar şimdi aynı şekilde tığımı çıkarıp ilk başta yaptığım trabzan tepesindeki telleri alıp bıraktığım ilmeği de aldım, içinden geçirdim. Tekrar üzerine alıp trabzan yapmaya devam edeceğim. Bu sıramı da bu şekilde bitirmiş oluyorum. İki zincir çekip sonraki sırama geçeceğim. Tekrar trabzan yaparaktan zaten bu sıraya geçtikten sonra model nasıl oldu belli olacak artık. iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar şu son deliğe batmadan önce tığın üzerine alıp doldurduğum yerin son trabzanının, şöyle göstereyim. Son trabzanın üzerinden ilmeği aldım. Arkadaki trabzanı da içinden geçirdim. Sonra çektim. Bu yaptığım yuvarlak motifin düz durması için. Şimdi tekrar zincir çekeceğim. on beş tane. Diğer modelin yerini kurmak için dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on dört, on beş zincir çektim. Tekrar son yaptığım trabzanın içinden üst tarafından iki tane teli alıp bir defa da çektim. Şimdi tığın başını tekrar doladım. Diğer trabzan, şu dolgu yaptığım yer, yuvarlak dolgu yaptığım yerin son trabzanının iki telini aldım. Arka taraftakini de alıyorum. İkisini birden çekip trabzanımı yaptım burada. Bu yuvarlağın oturması için tekrar devam ediyorum.
Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bundan sonrası istediğiniz boyuta gelene kadar yapacağınız yelek. Yani bu sıra tamam olduktan sonra halkalar çoğalıyor. Şu an burada üç tane halka var. Ben burada size göstereyim nasıl yapılacağını. Şöyle içinden geçirip diğerini de bunun içinden geçirip zincir gibi düzülüyor. Şu şekilde. Diğer tarafta aynı şekilde içinden geçirip daha sonra diğerini içinden geçiriyorum. Bu şekilde oluyor arkadaşlar.